Selam bitki severlerim, çiçeklerim. Bu güzel prenses çamımın bazı bölümleri kurumuştu. Şöyle temizledim. Sonra sen aklıma geldin. Dedim ki gel ben çiçeğimle beraber güzelce bunu bir arkası yarın yapayım. Çiçeğim de nasıl köklendiğini görsün, gün gün görsün. Köklensin şu kıvama gelinceye kadar. Çürüyenlerimiz de olacaktır tabii ki. Ama bu şekilde bunu büyüteceğiz. Arkası yarınlarla beraber, çiçeğimle beraber, seninle beraber. Evet çiçeklerim. Şimdi bu güzelliğimizi böyle ben diktim. Sonra dediğim gibi sen aklıma geldin. Bir tane sana göstermek isterim. Bak şöyle gördün mü? Şu kısmını kuru, kuru bak kuru gitti. Onu şöyle sabitledim. Ha, tamam. Heh, bak kuru kısmı da gitti. Ben şey yaparken sen ondan sonra büyütürsün. Şimdi şuradan bir boşluk bulursam inşallah şöyle heh, şuraya dürteceğim. Şuradan bir mil alayım. Bak yer de kalmamış. <laughs> Sıkı sıkı yapmışım ki çok böyle güzel gözüksünler, çoğalsınlar diye. Evet. Ay nereye koydum onu? Heh, işte burada. Evet. Böyle bu şekilde dikiyorsun. İşte anladın sen onu. Böyle dikiyorsun. Sonra şunu bir güzel canım benim. Şöyle fıs fıs yardımıyla işte biraz fıslatıyoruz. Nemli bırakacağız. Bir gün durup bir gün sulayacağız. Bakacağız konumuna, durumuna. Ona göre su verip vermeyeceğimize karar veririz. İşte bu kadardı. Hadi görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşçakalın.